Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir ve artık haftayı bitiriyoruz. Haftanın son iş gününe geldi sıra. Cuma gününü hadi gelin hemen konuşmaya başlayalım mı? 28 Haziran Cuma günü 28.6.2024 tarihi numerolojik olarak karşımıza 6 sayısını çıkartıyor ki bunun anlamı şu. Son iş günü, evet, işler güçler bir taraftan ama diğer taraftan ailevi konular, aile büyükleri, çocuklar, yaşadığımız yuvayla alakalı konular biraz daha ön planda olabilir. Aynı zamanda ikili ilişkilerle alakalı bazı böyle önemli kararlar almakla alakalı, özellikle ikili ilişkilerde seçim yapmakla alakalı bazı enerjiler çalışıyor olacak sevgili dostlarım ve astrolojik olarak bu cuma gününde çok önemli bir etki var gökyüzünde. Hem cuma hem cumartesi. Bu iki gün pik yapacak bu enerji. Şöyle ki Venüs-Mars etkileşiminden bahsediyorum. Aralarında çok güzel böyle bir dans var. Sekstil dediğimiz bir açı var ki tutkuları zirveye çıkartacak bir enerjiden bahsediyoruz. Biliyorsunuz kadınlar Venüs'ten, erkekler Mars'tan boşuna denmemiş. Aslında eril ve dişil enerjiyi anlatan iki gezegen Mars ve Venüs arasındaki bu olumlu açılar olduğunda gökyüzünde ikili ilişkiler konusu ön plana çıkmaya başlıyor bizim de bireysel hayatlarımızda. Peki bu enerjiyi nasıl kullanabiliriz faydamıza? Bu konuya gelirsek eğer, öncelikle sevdiğiniz varsa sevdiğinizi söyleyin bir kere. Yani dile getirmek için duyguları, ne hissediyorsunuz bunu dile getirmek için aslında çok doğru bir zaman. Libidonun yüksek olacağı bir zamandan bahsediyoruz aynı zamanda. Ve ikili ilişkiler açısından da çok keyifli ve fırsat dolu bir zaman olduğunu özellikle altını çizerek devam etmek istiyorum. Gökyüzünde başka neler var? Tamam, ikili ilişkiler açısından güzel, gökyüzü güzel ama dikkat etmemiz gereken bazı durumlar da var. Nedir onlar? Şimdi sabahla başlayalım. Sabah Ay Neptün kavuşumu var gökyüzünde. Öncelikle bakın Ay 28 günde bir aslında zodyak turunu tamamlayıp 28 günde bir Neptün'le kavuşur. Fakat bu sefer Ay Neptün'le kavuştuğunda aslında Neptün'ü örtmüş olacak. Tırnak içinde tabii ki. Bunun hani astrolojide geçen terminolojide aslında okültasyon deniliyor dostlar. Dolayısıyla Neptün okültasyonu söz konusu. Yağışların habercisi. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani normal Ay Neptün kavuşumunun dışındaki yorum nedir diye merak ediyorsanız eğer, sularla, denizlerle, biraz da serttir, bunu söylemek zorundayım. Sert yağışları getirebilir, bol bol yağışı getirebilir. Dikkat etmekte fayda var. Bunun dışında Neptün'ün arkasında olan şu anda sabit yıldız, şahit yıldızı gerçekten sert bir yıldız. Boğulmalarla alakalı, psikolojik sorunlarla ilgili, böyle intiharlarla alakalı, Umarım tabii ki bu kısımları hiç görmeyiz ama bu konuda uyarmam gerekiyor sizi. Şimdi Neptün'ü biraz sahnede görebiliriz bu cuma günü ve bu hafta sonu özellikle. Bu anlamda mesela zehirlenmelere karşı dikkat etmek lazım. İçtiğimiz içeceklerden özellikle etkilenebiliriz ama yiyeceklere de dikkat edersek hiç de fena olmaz bu anlamda. Bunun dışında boğulmalara çok dikkat etmek gerekiyor. Artık yaz sezonuna girdiğimiz için yüzerken dikkatli olmakta fayda var. Ve aynı zamanda alkol tüketimi de cuma günleri olduğu için hani hafta sonunda keza aynı şekilde özellikle burada uyarmak istiyorum. Hazır Neptün'ün böyle tehlikeli bir pozisyonu varken çok da önermem açıkçası. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Bunun dışında ama bakın, sabah uyandığınızda bir rüya gördüyseniz bunu önemseyin dostlar. Rüyalardan böyle önemli mesajlar da gelebilir. Ay Neptün sonuçta kavuşumundan bahsediyoruz. Ruhsal anlamda çok sezgisel hissedebiliriz. İç ses bizimle konuşabilir, öyle söyleyeyim ben. Gerçekten duygusal, hassas, merhamet dolu hissedebiliriz bu anlamda. Özellikle sabah saatlerde dostlarım. Burası keyifli görünüyor. Özellikle de rüyanızda böyle enteresan bir rüya görürseniz mutlaka not alın. Bunun özel bir anlamı olabilir sizin için. Bunu da söylemiş olayım. Peki 7 dakikadan bahsetmek istiyorum size. Nedir o 7 dakika? Ay boşlukta olacak dostlarım. Genelde böyle ay çok kısa bir süre boşlukta kaldığında ben konuya hiç girmiyorum bile, bahsetmiyorum. Fakat bugün gerçekten çok kısa, sadece 7 dakika boyunca ay boşlukta olacak ama bundan size bahsetmek istedim. Çünkü haftanın son iş günü. Birçok birikmiş işlerimiz var. Belki bazılarınız belki hakikaten cumartesiden itibaren artık tatile çıkacak. O yüzden bu cuma günü birçok işi bitirmek için özel bir çaba sarf edecek. Fakat bugün içerisinde, bu cuma günü içerisinde öyle bir zaman dilimi var ki sadece 7 dakikalık siz olun. O 7 dakikanın içerisine önemli hiçbir işinizi denk getirmeyin. Hemen size o dakikaları vermek istiyorum. Sabah 11.44'ten 11.51'e kadar dostlarım ay boşlukta olacak. 7 dakika boyunca hiçbir önemli işinizi bu zaman dilimine denk getirmezseniz iyi olur. Birazcık bekleyin. Birkaç dakika sadece beklemekten bahsediyoruz burada ama tam o dakikalar içerisinde özellikle yeni bir başlangıç yaparsınız, bir şeye imza atarsınız, önemli bir görüşme yaparsınız. Şunu fark edebilirsiniz.
Birazcık orada tam istediğiniz gibi işler gitmeyebilir. Bazı terslikler olabilir, bazı ertelenmeler olabilir. Yani işin kısaca açıklaması şu. Sadece 7 dakika ama o 7 dakika içerisinde biz bence bu 7 dakikayı böyle kahve molası olarak ilan edelim şimdiden sevgili dostlarım. Peki gün içerisinde başka ne var? Bir kere öğleden sonra ay artık burç değiştirecek ve Koç burcuna geçecek. İşte o zaman koştur koştur bütün işleri halletmeye başlayacağız dostlarım. Ayın Plüton'la da olumlu bir açısı olacağı için Plüton bize güç katacak. Gerçekten neye el atarsak güçlü bir şekilde ilerlememiz mümkün. Hızlı olabiliriz, atik olabiliriz, bireysel davranabiliriz ama bu hani kötü olmak zorunda değil aslında. Bireysel olarak performansımızı aslında ortaya koyabiliriz. Cesaretle hani adımlar atabiliriz. Bunlar gerçekten güzel şeyler. Fakat dikkat etmemiz gereken bir şey var ki bu kadar hızla ileriye doğru adımlar atarken dilimize dikkat etmemiz lazım. Çünkü Merkür'ün Şiron'la bir kare açısı da söz konusu. Bu da dil yarasını anlatıyor. Maalesef iletişim kopukluğu, iletişimde yanlış anlaşılmalar, özellikle sert bir dil kullanımı, böyle yaralayıcı sözcükler, bütün bunlar mümkün görünüyor. O yüzden lütfen siz de dilinizi böyle yumuşak bir şekilde kullanmaya çalışın ya da karşınıza çıkacak olan kişilerden bu tarz bir tavır gelirse, bu tarz bir söylemle karşılaşırsanız eğer, o zaman ne yapın biliyor musunuz? Duymamazlığa vurun bence. Hiç duymamış gibi yapın. Geçici bir etki çünkü bu cuma akşamı ve cumartesi günü birazcık bu anlamda orada biraz dikkat etmek lazım. Bazı şeyleri duymamak en hayırlısı olacaktır bu anlamda ki hani sorunlar büyümesin diye. Ve son olarak Satürn'den bahsetmek istiyorum. Artık cuma akşamından itibaren Satürn durmaya başlıyor. Duran pozisyona geçiyor. Bu hafta sonu Satürn duran pozisyonda ve pazar akşamından itibaren retrosuna başlıyor. Aslında bununla alakalı bambaşka böyle büyük bir video bile yapılabilir aslında ama bunun için vaktim yok maalesef. Çok önemli bir sınavım var çünkü bu hafta sonu. Şöyle çok özetle şundan bahsetmek istiyorum. Satürn tabii ki karmayı anlatan bir gezegen olduğu için karmik anlamda bazı sınavlar getirebilir karşımıza dostlarım. Özellikle tabii ki balıkları ilgilendiren bir durum bu. Balık, başak, yay ve ikizleri ilgilendiriyor ama birinci sırada burada balıklar yer alıyor. Retro olduğunda aslında şöyle, burada astrolojide astrologlar ikiye ayrılıyor bu anlamda. Bazı astrologlar der ki Satürn orada retro, dolayısıyla hani o kötücül güçlerin Tam anlamıyla tam randımanlı kullanamadığı için aslında daha yumuşaktır diye bir bakış açısı var. Ve tam tersi de var. Özellikle karma astrolojide retro olan gezegenin çok daha sert çalıştığını, aslında çok daha böyle tuzaklı çalışabileceğini biliyoruz. Ben açıkçası bu bakış açısına daha yakın hissediyorum kendimi. Dolayısıyla size de bu anlamda sizi de uyarmak istiyorum. Bu bir günlük bir etki değil. Kasım'ın ortasına kadar Satürn retro yapıyor olacak. Uzun bir süre. Dolayısıyla bu süre içerisinde karmadan gelen bazı hesaplaşmalar söz konusu olabilir. Bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. Satürn bizden tabii ki disiplin istiyor, sorumluluk istiyor, düzen istiyor bizden. Dolayısıyla bu anlamda hani Satürn'ün o istediğini verirsek Satürn'den korkmamıza gerek yok. Doğru düzgün olursak, kuralları çiğnemezsek, etik ahlak açısından düzgün insan olursak aslında o sorumluluğu almaya hazır olursak eğer, o zaman Satürn'den korkmaya gerek yok aslında. Ancak bu retro döneminde birazcık burada bizi sınavdan geçiriyor olacak. Bunun da bilincinde olmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Özellikle bu hafta sonu retrodan önce durağan günleri olacağı için burada zaman adeta durur sevgili dostlarım. O yüzden yaptığımız her şey adeta mühürlenir. Hata yapmamaya gayret göstermeliyiz. Biraz tuzaklı bir hafta sonu bekliyor bizi bu anlamda karmik hatalar açısından. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Bunun altını özellikle çizeyim. Şimdi 28 Haziran Cuma gününü şöyle bir masaya yatırdık. Düşündüğümden de uzun bir video oldu aslında. Hemen toparlıyorum o yüzden. Fakat videoyu tamamlamadan hatırlatmayı da yapayım. Eğer siz de diyorsanız ben bugünün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız, bu videodan sonra Instagram hesabımda ayrı bir post olarak paylaştığım Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemeleri var. O his yüklemelerin altında yorumlarda evet yazmanız yeterli sevgili dostlar. Oradaki his yüklemeleri size de yüklenmiş olacak. Umarım bu cuma günü sizin için çok verimli geçer. Bu haftayı güzel bir şekilde kapatırsınız ve güzel bir hafta sonu da önümüzde olsun ama hafta sonunu tabii ki yarın akşam konuşuyor olacağız. O yüzden yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.